Oo. Sende bir şey var mı?
Ya ama ne gereği var yani?
Sende bir şey var mı?
Ya bırak amına koyayım ya. Bırak. Vallahi sinirlendim şerefsiz.
Oğlum ben mi yaptım? Sen demedin mi soğanlıdan gelelim diye? Sen değil misin kardeşim?
Soğanlısını da amına koyayım, sağını da amına koyayım, solunu da amına koyayım. Hayır sola, hayır abicim sola dönerken sen bacağını koyuyor musun sola dönerken?
Abi niye küfür ettiğini bir öğrenebilir miyim? Yo, niye koyayım?
Hiç koymadın mı orada bacağını?
Hiç koymadım yemin ederim.
Ben bir de önüme bakıyorum, öküz gibi önüme bakıyorum amına.
Bok mu önünde?
Önüme bakmasam döneceğim ha. Ama korkuyorum, alt tarafa şey var ya.
Ne var ya? Abi yolun sağından gideceksin.
Görünmüyor aşağısı.
Uçurma tarafında diğer taraftan gideceksin.
He, nasıl yolun sağından gideceğim?
He bu kadar. Ya buradan şimdi sol şeyden gitme, sağdan gideceksin.
Ben geniş alıp sola doğru giriyorum mecbur.
Oğlum öyle gidilir mi? Ortada zaten <laughs> şey var, kum toplanıyor. Sen bir oraya bir oraya mı geçiyorsun?
He.
Yo, hep soldan gidiyor.
Sen ne çekiyorsun amına koyayım ya? <laughs> Sen ne çekiyorsun ya? Sikerim kameranı merceğini.
Ya bırak ya. Abi soğan.
Kapat kardeşim kapat.
<laughs> Soğanlıyı sevdin mi?
Soğanlısını da amına koyayım. Sarımsağını da amına koyayım. Pırasasını da amına koyayım.
Buraya gelmemizi isteyen arkadaş budur yalnız.
Buraya bizi getirene de buraya gelme fikrini çıkarana da ben ecdadının beynini sikeyim. Amına koydum onu ben. Lan bu ne lan? Bu amına koydum bu ne lan? Bu ne lan?
Şuradan çıkar o.
Bu ne lan amına koydum?
Adamı korkutuyor lan.
Ya düşersiniz arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Ya baba bu, ya bu nasıl bir soğanlı? Sen niye demiyorsun ki bu soğanlı geçtiğine geçmem baba, bu berbat bir yer ya.
Ya berbat değil ne?
Sen niye demiyorsun peki buradan geçmeyi ya?
Şimdi 100 senelik bir yol ya.
Bu yolu Ruslar yapmış biliyor musun arkadaşlar?
Bırak şimdi nasıl yapacağım?
Vallahi aha sor.
Sizler gibi buradan milyonca insanlar gelmiş geçmiş ya.
Motoruna geçen oldu mu hiç?
Motor, oho, kamyon.
Eskiden bu yol çok işlekmiş. Bak orada lokanta varmış. Düşün o kadar işlekmiş yani.
Bu iki tane, bu binaların iki tanesi lokantaydı ya.
Lokantaymış eskiden. O kadar işlek yolmuş burası.
Gene yemek bile yetiştiremiyor.
O kadar kalabalık oluyormuş.
Bırak şimdi. Sonradan ne oldu peki bu yol?
Diğer tarafta yol yapmışlar herhalde, orayı kullanmışlar.
Sonra diğer taraflardan çok yol var.
Hani bizim tercih etmediğimiz yol. Hani otoyol gibi olan.
Şimdi siz
Hangi ya?
Başka
Gitmediğimiz yol.
o yukarı
asfalt yol var canım.
Ha, bizim tercih etmediğimiz evet.
şeyden o
Ha.
Henege'den ayrılıp
Sen bizim tercih etmediğimiz yol.
Ne? Benim yüzümden mi?
Abicim ben var ya kimseye buraya önermeyeceğim abi. Kesin diyeceğim. Diyeceğim ki o motor kabiliyeti olmayan. Ben biliyorum, ben motorcuyum ama.
Bak Yusuf. Yusuf yiyorsa yerim ben, maçası yiyen gelsin demiştim değil mi? Ne demiştim?
<laughs>
Maçası.
Maçası yiyen gelsin. Bu maçası yemeyenlerden.
Maçasının amına koyayım. Sokacağım şimdi maçama küreğin sapını.
<laughs> Ya.
Yok mu lan kürek sapı amına koyayım?
Ya.
Sokayım götüme kürek sapını. Yok mu lan kürek sapı?
<laughs>
Al dibine kadar bak.
Abi de tırmağı alamaz.
Bak. Bak. Al. Lan bırak adamı korkutun. Allah cezanı vermesin.
Ay, çok iyi ya.